Ebru günaydın, iyi yayınlar diliyorum. Dün inanılmaz görüntüler vardı İstanbul'da ve deyim yerindeyse kuvvetli fırtına İstanbul'u yıkıp geçti ve o yıkım esnasında en büyük zararı işte tam da bulunduğumuz nokta Esenyurt aldı. Bu daire son derece önemli, bir kişinin hayatını kaybettiği, Suriyeli bir misafirimizin hayatını kaybettiği daire işte bu. Azgın sular, tonlarca su bir anda işte bu zemin kattaki eve vurmuştu. İçeride iki kardeş vardı. Ee, biri engelliydi ve vefat eden e, abi de hem kardeşini kurtarmak hem de kendisini kurtarabilmek için can siperhane mücadele verdi. İşte tam da bu noktadan, camın olduğu bu noktadan tırmanmaya çalıştı. Ancak sular o kadar kuvvetli vuruyordu ki çırpındıkça o yükselen suyun, suyun içinde gömülmeye başladı. Dakikalar ilerledikçe yaşa, e, yaşam mücadelesi iyiden iyiye arttı ve adeta bir can pazarı yaşandı. Elbette olayı gören mahalle halkı, komşular hızlı şekilde buraya geldi. O çırpınan insanlara müdahale etmeye çalıştı. Ancak burada demir bloklar var. İşte Selman Bektaş kameraman arkadaşım gösteriyor. Bunların çıkarılması kolay olmadı. Büyük bir mücadele verildi. Ancak maalesef bir Suriyeli misafirimiz hayatını kaybetti. Evin halini bir kez daha gösterelim ve su seviyesinin nereye geldiğini. Bakın buralar tamamen ıslanmış. Yani şu seviyeye kadar su yükselmiş durumda. Evin seviyesi ise işte bu. İçerideki manzara da aslında olan biteni tamamen anlatıyor. Eşyalar tamamen kullanılamaz hale gelmiş. Suyun yüksekliğini ve basıncını düşündüğümüzde de can kaybının nasıl da hızlı şekilde gerçekleştiğini anlayabiliyoruz. Tabii başka hasar alan evler de var. Hemen şöyle yan daireye gelelim. Bu da yine Esenyurt'ta zarar gören başka bir daire. Vefat eden vatandaşımızla aynı seviyede yüksekliği. İşte bakın ev sahibi şu anda evinin içinde hala su e, seviyesi yükselmiş durumda. Hala yüksek. Eşyaları tamamen kullanılamaz halde ve maalesef o da e, evini kaybetti, eşyalarını kaybetti. Bu olayla olaydan dolayı. Efendim büyük geçmiş olsun. Allah sabırlar versin. Nasıl oldu? Şöyle biraz yaklaşabilir misiniz lütfen?
Dün evde yoktuk. Zaten e, buraya bu, boyumu görüyorsunuz, yani boyumdan fazlası iki buçuk üç metre dolusu su vardı. Dün bayağı burası yani bütün evlerde vardı. Yanında bizim zaten bir komşumuz vefat etti, Suriyeli bir arkadaşımız. Dün biz evde yoktuk. Yağmur yağınca işte olduğumuz için hepimiz geldik. E buraya da geldik, bir baktık her yer e, gördüğünüz gibi su içerisindeydi. Evlere bırakın sokaklara giremedik. Hani çok mağdur olduk. Akşamdan beri gözüme uyku girmedi. Ben burayı zaten yeni bina diye aldım. Bu caddeler hani gördük, güzel binalar diye aldık. Ama altyapıdan dolayı mı artık kanaldan dolayı mıdır? Burayı sel bastı. Yani evimizden kaynaklanan bir şey değil.
Şu anda e, biz e, Görebiliyoruz ama siz de bir anlatır mısınız? İçerisi nasıl durum?
İçeride yani bırakın oturulmayı, yürünecek bir yerde değil.
Şöyle yaklaşır mısınız? Biraz yaklaşır mısınız bana?
Yani e, çok çok berbat. Evde ne eşya kaldı, ne kapı kaldı, ne pece kaldı. Çok mağduruz. Yani e, devlet büyüklerinden yardım bekliyoruz. Yani biz
Peki dün e, suyun basmasıyla birlikte siz nasıl haber aldınız evinizin bu halde olduğunu?
ya komşularımız telefon etti. İşte bu buradaki vatandaşlarımız sağ olsun geldik buraya. Yani e, yanında zaten tabii su dolu.
Hala su dolu içerisi.
Şu anda aşağı yukarı e, tek bu oda değil yani. Arka odalar da aynı. Yani e, gördüğünüz gibi manzara burada. Yani hiçbir tane sağlam eşya, hiçbir tane e, o, hani oturacak yer yok. Şu anda aşağı yukarı bu evin içerisine iki buçuk üç ton su var. Dün daha fazlaydı. Burada dört saat su boşalttılar. Dün e, itfaiyenin e, şeyi çekmedi. E, jandarmadır artık o çekmedi.
O kadar kuvvetliydi su.
Ya çok kuvvetliydi. Bir de artı burada hani sokaklara giremiyordu insanlar yani. Artık e, barikatlar kurulmuş neredeyse. Yani şaşırmış.
Büyük, büyük geçmiş olsun efendim.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Allah sabırlar versin. Teşekkür ediyorum. İşte evi tamamen kullanılamaz hale gelen vatandaşımız yaşadıklarını ve evinin son durumunu anlattı. Şöyle biraz da sokağa gösterelim. Sokakta durum ne? Dün burada tonlarca su ve <clears throat> tonlarca balçık vardı. İtfaiye ekipleri, sağlık ekipleri buraya müdahale edebilmek için uzunca süre uğraştılar. Selman önemli bir ayrıntı yakaladı. Bir daha gösterirsen onu. İşte civardaki evlerden vatandaşlar hala ve hala eşyalarını çıkarıyor. Poşetleri görüyorsunuz çamur içinde. E, belli ki sabaha kadar onlar da evlerini tahliye etmeye çalışmışlar. Kurtarabildikleri eşyalarını kurtarmaya çalışmışlar. Ama çamurlu e, torbalar aslında neler yaşandığına dair de bir fikir veriyor. Olayın üzerinden saatler geçmesine rağmen hala maalesef durum böyle. İşte e, vatandaşımız e, şu anda bizi göstermek istediği tekrar eşyaları var. Bakın tamamen sular altında kalmış, tamamen balçığa gömülmüş ve e, evin içinde deyim yerindeyse taş taş üstünde kalmamış. Şu anda kendi imkanlarıyla mümkün olduğunca e, ortalığı düzeltmeye, temizlemeye çalışıyor ama su seviyesi e, hala yüksek ve kendisinin söylediğine göre evin içinde neredeyse iki üç ton su var. Yavaş yavaş yayınımızı toplayalım. İstanbul'da selin vurduğu, en çok vurduğu noktada Esenyurt'tayız. Bir Suriyeli misafirimiz hayatını kaybetti.
Biliyorsunuz üç çocuk vardı, iki, üç ve beş yaşlarında. Onlar da insanüstü bir gayretle, mahalle halkının gayretiyle kurtarılmıştı. E, onların da evine gideceğiz ilerleyen yayınlarda. Ama şunu söyleyelim, şu anda bölgede Esenyurt'ta selin vurduğu noktada derin bir sessizlik hakim. Elbette moraller bozuk. E, kimsenin ağzını bıçak açmıyor deyim yerindeyse manzarada da işte az önce gösterdiğimiz gibiydi diyelim ve olay yerinden sözü size bırakalım Ebru Doğan.